Bey, işte biraz önce ifade ettik değil mi? İşte Sayın Cumhurbaşkanı konuşurken bizim Kıbrıs Doğu Akdeniz'e demir atmış bir uçak gemisi misaliyken, stratejik önemi ortadayken kendi getirdikleri belgelerde Annan planının ne kadar doğru olduğunu savunabiliyorlar. Bakın komutanım belki bunu daha da detaylandırır. Şu an Yunanistan'da tartışma nedir biliyor musunuz Mustafa Bey? Türkiye'de iktidar değişirse 14 Mayıs'ta bizim uçak modellerimizi yenilememize gerek yok. Türkiye zaten uçak yapamayacak, filolarını yenileyemeyecek. Bizim milyarlarca dolar para yatırarak F-35 almamıza veya Rafael'leri yenilememize gerek yok yönünde tartışmalar yapılıyor. Yani kendilerini Türkiye'deki seçim sonuçlarına o kadar özgülemiş vaziyetteler. Şimdi şunu söylemek lazım. Bugün işte biraz önce Muharrem İnce ile alakalı hususları ifade ettik. Ne diyor bu cenah Muharrem İnce'ye? Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekil. Senin yüzünden seçim ikinci tura kalacak. İkinci turda da ne olacağını bilemiyoruz, kaybedebiliriz. Baskı bu değil mi?
Hı hı.
Sayın İnce ne dedi bunlara yönelik olarak? Ben zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldım. İşte 17 Mayıs 2021'de partiyi kurdum. Partiyi kurmamdaki esas amaç ne? Cumhurbaşkanı adayı olabilmek.
Evet.
Amacım buydu. Siz Kemal Bey, sizin adaylığınız şurada. 6 Mart itibariyle netleşti. İşte altılı masadan Kemal Kılıçdaroğlu ismi olarak bu belirlendi. Demek ki ben iddiamı yıllar önce ortaya koymuşum. Ve yine sizi milletvekilleriniz aday gösteriyor. Diğer o küçük partiler zaten hiçbir şekilde seçime girmiyor. Yanlarına yamanmış vaziyette Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Ama Muharrem İnce veyahut da Sayın Perinçek olsun, Sayın Oğan olsun, Anayasa 101. maddesi kapsamında 100 bin imzayı toplamak suretiyle 5 günlük sürede Cumhurbaşkanı adayı oluyorlar. İşin zor yönüyle buna da giriyorlar netice itibariyle. Onun için bu kadar bir emek verilmişken, bu kadar örgütünü arkasına almışken Muharrem İnce'nin buradan çekilmesi çok mümkün değil. Zaten biraz önce yansıyanlar da var.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Muharrem İnce'yi bu fikrinden vazgeçirebilecek bir teklif yok muydu ya da var mı?
Tabii ki.
Şu olursa Muharrem İnce işte vazgeçer tarzında.
Ben biliyorsunuz Mustafa Bey, ben biliyorsunuz Memleket Partisi'nde kurucusuyum. 1,5 yıla yakın orada da bulundu ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni de az çok biliyoruz. Netice itibariyle Muharrem İnce'nin şu geldiği süreç itibariyle bir vaatle etkisizleştirilmesini ben mümkün görmüyorum.
Evet.
Yani bu yolda gidecektir. Yani Muharrem İnce'nin kafası iddialı bir siyasetçi. Kafa 2018'de alamadım, bu sefer alabilirim diyor. Belki ikinci tura ben kalabilirim diyor. Seçime yakın çok sürprizler olabilir. İşte İYİ Parti'nin durumunu görüyoruz. Gerileyen bir İYİ Parti var. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi kendi amblemiyle seçimlere girecek biliyoruz.
Yani vaatlere inanmaz mı diyorsunuz siz?
Bunda bir Yok, inanmaz. Çünkü şunu söylemek lazım Mustafa Bey. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi de kendi amblemiyle seçime girecek. Neden? Anadolu'da İyi Parti gerileyecek.
Evet.
İyi Parti'den kaçacak seçmeni kim alacak? Milliyetçi Hareket Partisi bu da en büyük alternatif. Muharrem İnce neye güvensin? Bugün seni Milli Eğitim Bakanı yaptım dedi.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı yardımcısı yaptım dedi. Yarın yetkiyi eline aldığı zaman, yetkiyi kullandığı zaman Cumhurbaşkanı anayasanın 104. maddesi kapsamında sizi görevden hiçbir neden olmaksızın alabilir. Sizi bakanlıktan alabilir.
Hayır, bunu şunun için sordum.
Bir kararnameye bakar bu.
Bunu niye sordum? Yani Sayın Mansur Yavaş'la Sayın İmamoğlu
Güvenmiyor Muharrem İnce.
ile Sayın Yavaş sonuçta bu vaade inandılar ve Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklarını düşünüyorlar. O yüzden sordum bu soruyu. Yani onlarda da benzer bir durum olamaz mı?
Yani şimdi onların maksadı daha farklı olabilir ama Muharrem İnce istifa ederken Şubat 2021'de neler demişti hatırlayalım. Ben de aynı nedenleri ileri sürmüştüm.
Evet.
Partinin Atatürk'ten uzaklaşması, partiye FETÖ ve HDP'nin iltisak etmesi, girmesi, partinin ayarlarının bozulması, bunların hangisi düzeldi Mustafa Bey?
Hı hı. Bugün de aynı şeyleri söyledi zaten.
Muharrem İnce bunlar düzeldi de mi orayla bir yapılanmaya girecek? Veyahut da Muharrem İnce başına gelenleri biliyor. Kemal Kılıçdaroğlu tarafından nasıl tasfiye edildiğini. Bu tasfiye normal bir tasfiye de değil zaten. Çünkü partide başka bir güç egemen oluyor, işte 10 Aralıkçı dediğimiz Atatürk'ten uzak, işte milli değerlerden uzak, işte HDP'ye sıcak bakan bir yapı egemen oluyor ve bu yapı sizi yavaş yavaş tasfiye ediyor. Muharrem İnce de onlardan bir tanesiydi. Belki de son halkalarından bir tanesiydi.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Eray Bey'in bir sorusu var.
Mustafa Bey, size bir şey sorabilir miyim? Sayın Kılıçdaroğlu'nun
Tabii Eray abi buyurunuz.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun Muharrem İnce'yi ziyareti neticesinde refüze olması, yani siyaseten reddedilmiş oldu. Bu bir prestij kaybı anlamına gelmez mi Sayın Kılıçdaroğlu için?
Ben şunu düşünüyorum. Kılıçdaroğlu böyle bir tabloyla baş başa kalacağını biliyordu Eray abi. Yani böyle bir tabloyla Muharrem İnce'nin işte o son dakika söyledi, hoş geldiniz güle güle gibi 2018'de gel bakalım Muharrem'in rövanşını alacak bir ifade kullanabileceğini bilebilecek bir siyasetçiydi. Baktığınızda yanında Engin Altay vardı. Engin Altay kimdi? 2018'de Muharrem İnce'nin seçim kampanyasının başında bulunan bir isimdi. Muharrem İnce'nin böyle bir girişimde bulunabileceğini tahmin edecek siyasetçilerdi yanındakiler. Ama biraz önce söylediğim gibi burada Kemal Kılıçdaroğlu'nu oraya gitmesi kendi seçmeni yönünden de, belki İyi Parti seçmeni yönünden de <clears throat> sen herkesle görüşüyorsun, sen git. Muharrem reddederse reddetsin ama sen oraya bir kere git noktasındaydı. Kendince onu gerçekleştirdi. Bugünkü tablonun yansımasının Ben o olduğunu düşünüyorum. Muharrem İnce'nin örgütünü geri plana bırakarak geldiği iddialı aşamayı, söylediği sözleri geri bırakarak bundan rücu etmesini şu haldeki kendisi söylüyor. Bu ittifak ülke yönetmeye kudreti olsa, seçilse dahi 6 ay sonra bir seçim olur, %70'de AK Parti tekrar iktidara gelir diyor. Böyle bir tablonun içerisinde kendini neden dahil etsin? Kendi kendisiyle çelişmiş olacak. Kendisi söylüyor bunu.
Anladım.
Bunların yönetemeyeceğini, başarılı olamayacağını kendi müteaddit kereler ifade etti. Onun için bu tablonun içerisinde olmayacaktır. Buradaki bölünme, parçalanma, burada söylediği tarih de önemli. 10 Nisan tarihi. Neden bunu söylüyor? 9 Nisan akşamı itibariyle listeler belli olacak. Bugün ben söyleyeyim, CHP'nin İstanbul listesine bakın. Bugün iktidara hakaret eden, tehdit eden ne kadar gazeteci varsa listede milletvekili adayı olarak başvurmuş durumda. Şimdi bu isimleri almak için partinin evlatlarını koyamayacaklar listeye. İşte diğer partilerin isimleri listelere yerleştirilecek. Orada bir rahatsızlık ortaya çıkacak. O rahatsız olanların da kendisine yöneleceğini, buradan da bir güç kazanacağını düşünüyor. Ki siyasetin mantığı gereği de doğru olabilecek bir şey bu. Onun için Muharrem Bey öz itibariyle kurnaz bir siyasetçidir. Koşulların daha çok lehine döneceğini görmüş vaziyette. Onun için durmak yok, yola devam diyecek diye düşünüyorum Eray abi.
Evet. Taceddin Bey, siz ne dersiniz? Yani bu Muharrem Bey konuşurken Kemal Kılıçdaroğlu'nun da mesela surat ifadesi de çok ilginç. Gülümsüyor. PKK diyor, FETÖ diyor. O sırada Kemal Kılıçdaroğlu sanki hiçbir şey olmamış gibi gülümsüyordu.
Yani
Yani o böyle bir kızgınlık gülümsemesi mi? Nasıl değerlendiriyor?
yok yok. Siyasal kültür diyorum ben buna ya. Siyasal kültürün aslında yansımalarını görüyoruz biz burada. Erdoğan'ı seçmeni neden seviyor? Kılıçdaroğlu'nu seçmeni neden tercih eder? İkisinin de cevabı burada. Şu duruma Erdoğan düşer miydi? Bırakın Muharrem İnce'yi, herhangi birinin karşısında. Yani böyle bir muameleyle karşı karşıya kalacağını biliyordu dedi Sayın Mustafa Kemal Çiçek. Abi haklısınız, ben de o kanaatteyim. Yani bunu bilmemek için çok saf olmak lazım. Sayın Muharrem İnce'nin o 2018'de yediği golü çıkartmak için böyle bir şey yapacağını hepimiz biliyorduk.
Evet.
O da biliyordu. Böyle bir duruma, çünkü birincisi seçim sonrası için herkes faturaları kesiyor dedim ya.
Bile bile niye gitti o zaman peki?
Sanki böyle bir hava
He, seçim sonrası
Kılıçdaroğlu,
sezinliyorum hocam. Siz ne dersiniz?
buyur.
Siyasetçi değilim de. Yani Sayın İnce mesela seçim sonrası CHP'nin oluşacağı tabloda acaba kendine bir yani muhtemelen böyle bir şey mi düşünüyor?
genel başkanlığa mı oynuyor?
Çünkü neticede
Ben
İyi bir sonuç alırsa olabilir Eray abi.
onu
İyi bir netice alırsa seçimlerden o yola tevessül edebilir.
yani onu